Ederim. <laughs>
Peki network marketing'e başlama aşamanız ve sebebi nedir?
Şöyle anlatayım. Bundan 9 ya da 10 ay önce bacaklarımda kemik ağrısı ve siyatik ağrısı çok çekiyordum. Beni uykudan uyandıran ağrılardı bunlar gerçekten. Bir arkadaşım vasıtasıyla One More International'ın ürünleriyle tanıştım. Bana bir zarf içerisinde bant gönderdi kendisi. Bildiğimiz bant gerçekten. Bunları yapıştır iyi olacaksın dedi. Banta inanmamama ama arkadaşıma inanmama rağmen bunları yaptım. Ve ilk 4 günde ağrılarımın %80'ini geride bıraktım. Böyle müthiş bir sonuçla karşılaşınca bu nedir diye araştırdım. Türk şirketiymiş One More International. 7 yıldır dünyada varmış. 120 ülkeye ürün ihraç ediyormuş. 7 tane dünyanın 7 ülkesinde de merkezi varmış. Böyle kocaman bir şirketmiş. Dolayısıyla kazanç planını da öğrenince ben de bunu yapmalıyım, bu faydalı ürünleri herkese tavsiye etmeliyim diye düşünerek arkadaşımla beraber sen varsan ben de varım dedim ve girdik beraber.
Harika.
Hı hı.
Peki sektöre başlarken ne gibi zorluklarla karşılaştınız?
Şöyle, insanlar toplum olarak bizler daha doğrusu hep ağızdan ya da damar yoluyla ilaç alıyoruz vücudumuza. Farklı bir sistem gördüğümüzde bu çok inanılır gelmiyor insanlara. Hala da onu yaşıyorum aslında. Nasıl bant mı beni iyileştirecek şeklinde söylemlerle karşılaşıyorum. Ama evet öyle gerçekten bir bant sizi iyileştirebiliyor. <laughs> Bu kadar basit ve pratik bir yöntemle vücudunuza ağrıyan bölgenize bant yapıştırarak iyi hissediyorsunuz.
Deneyeceğim ama ben bunu. Gerçekten deneyeceğim.
Memnun oluruz. Memnun oluruz.
Çünkü çok ciddi sırt ve bel ağrısı çekiyorum.
Size hemen yardımcı olalım inşallah.
Zaman zaman inşallah gece uykuda da kas ağrılarıyla uyanıyorum bacaklarımda.
Hı hı. Hı hı.
Ben bunu tabii ki kiloma bağlıyorum. Çünkü benim her zaman bunu dile getiririm.
Hı hı.
İşte üst tarafım daha geniştir, alt bedenim daha zayıftır.
Hı hı. Hı hı.
İşte diyorum üst bedenimi taşıyamadığı için bacaklarım hep bu yüzden ağrıyor, belim bu yüzden ağrıyor diye ama bir bantla eğer
Öyle.
şifalanacaksam ben bunu denemek isterim.
Kesinlikle öyle. Ben 1,5 ay bir fiil düzenli kullanarak bu ağrılarımdan kurtuldum. O yüzden tavsiye ediyorum zaten.